Şu anda yok. Ben şöyle. Ben geçen mesela Ürdün'deydim.
Küşlememiz, baharatlı ve sade küşleme, karışık salatası,
Yurt dışlarından size
kuşbaşı ve kıyma karışık kebabımız ve altın ekmeğimiz. Tabii devam ediyor.
Ürdün'e gitmiştim. Almanya'ya. Almanya'da gittim mesela.
Sevgiyle yemek, şifa demek.
Peki sizin düşünceniz ne? Ben köyden bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Benim önerim oldu.
Evren Bey, şu altın vuruşu abi. Heh, çok özel.
Bir tane yerim.
Yersin abi. Abi arabayla gelen müşteriler bunu yedikten sonra arabayı bırakıp koşa koşa gidiyor. Onu söyleyeyim yani.
Atom.
Atom. <laughs> Düz duvara tırmanıyor aynen abi. Bakalım Evren Bey'in tepkisini görelim. Of of of. Allah sevgiyle yiyor gerçekten Evren Bey. Ben bunu Levent abiye göndermez miyim bu videoyu? Abi şimdi nasıl özlemiştir burayı biliyor musun? Levent abi sana selam olsun abi.
Levent abi sen gelme. Ben buradayım.
<laughs> Levent abi sen gelme ben buradayım diye bak.
Ben buradayım. Sen gelme, kal orada.
Oh.
Hakikaten harika ya. Ama ya. Sıcak.
Bakın aynada sevgiyle yemek, şifa demek. Dursun abinin bahsettiği sürekli yazımız.
Benim şimdi bir de
Cingöz.
Antep poğaçası, simidi.
Ustalar elinize sağlık. Elinize sağlık. Her şey çok güzel, elinize sağlık.
Bu katmerse baktığın zaman yeşil
Metin abi. Doktor ne dedi? Doktor ye demiş abi.
Ben göstereyim.
Çay sinir yapar.
Efendim baştan, baştan.
Çay sinir yapar, baklava kan yapar, şanzıman söktür, kumlar döktür. Sen de iyi Müslüm abi.
Aman yarabbi tövbe. Teşekkür ederim.